Biliyorsunuz. Onur Akbaş benim gerçekten çok sevdiğim bir gazeteci.
İnternet üzerinde söylemiştik, geçtiğimiz çağlarda bu vardı demiştim. Ve vahiy de buna tepkiliydi demiştim. Bunun en güzel örneğini biz bir tanesi daha var bu böyle baksanız yani Ankara'da kitabının okunduğunu bırakın, anıldığı tek yer kendisinin bulunduğu.
Bu tembelliğin ve zihinsel rahatsızlığın bir problemidir. Ariflik bu çağda sökmez.
Dostların kanalımızı bulması için hemen profilimizde, biyografimizde yer alan linki tıklayarak oradan YouTube kanalımıza ulaşabilirsiniz. Şu şekilde tıklayıp ilk çıkan videonun altında abone ol yazısını tıklayabilirsiniz. Tabii bunun için öncelikle oturum açmanız gerekecek. Bunun dışında yine Forward TV'yi YouTube'dan aratarak kanalımızı bulup şu şekilde Forward TV yazıyoruz. Yazılışı bu şekilde. Mavi amblemimiz çıkıyor ve orada hemen abone ola bastığımız zaman abone oluyorsunuz. Çok basit. Herhangi bir ücret, herhangi bir ödeme abonelik boyunca da öncesinde sonrasında da yok. Çünkü çok soruluyor. Bunda ücret var mı diye YouTube abonelikleri.